Soruyorsun. Sevgili Uğur Koşar, söylediğiniz gibi düşünceleri izlemeye çalışıyorum. Fakat sanırım bunu beceremiyorum. Düşünceleri tam olarak nasıl izleyeceğim ve onlardan nasıl kurtulacağım? Sen hiç çimlere uzanarak gökyüzünde parlayan yıldızları seyrettin mi? Ya da bulutların el ele tutuşarak boşluğun dansına kalktığını? Ama sen bunları göremezsin. Çünkü zihninden yükselen sorunu izledim ve senin bir savaş halinde olduğunu gördüm. Onlardan nasıl kurtulacağını soruyorsun. Sen ne yaptın? Sen eline ok ve yay alarak bir savaşçı kimliğine büründün. Ben sana düşünceleri izle derken bir savaşçı olmanı değil, tam aksine onları büyük bir aşkla izleyerek aşka dönüştürmeni söylemiştim. Sen onları savaşçı düşüncelerinle besleyerek daha çok büyütmüşsün. Yaptığını izliyor musun? Şimdi ne olacak? Önce elindeki şu ok ve yayı bırak. Tıpkı yeni aşık olmuş bir insan gibi düşüncelerin içine, onların gözlerine aşkla bak ve onlar aşka dönüşsün. Sen nasıl bakarsan karşısındaki baktığın şeye dönüşür. Sen bir savaşçı olursan karşındaki de savaşçı olacaktır. Sen sevgi olduğunda her şey sevgiye dönüşecektir. Ben senin onlardan kurtulmanı değil, tam aksine onlarla kucaklaşarak bütünleşmeni istiyorum. İnsanlar her şeyi kontrol etmek isterler. Eğer onları kontrol etmeye kalkarsan büyük bir enerji kaybı vereceksin. Çünkü karşında olan nötr bir enerjidir ve sen onlara tutunarak beslemiş olursun. Kendi enerjini o duyguya vermiş olacaksın ve bu seni yoracaktır. Senin iliklerine kadar bütün enerjini çekecektir. İnsanların sebepsiz yorgunlukları hep bu yüzden. Onlar sürekli düşüncelere tutunarak onları beslerler. Kendi enerjilerini düşüncelere verirler ve sonra ne olur? Şimdi otur, bunu izle. İzlediğinde tanık olursun. İzlediğinde bütünleşirsin. Sen sadece bir izleyen ol. Kendi bedeninin dışına çık ve olanlara dışarıdan tanık ol. Ancak o zaman cevaplara ulaşabilirsin. Sorunlar üreten zihnin içindeyken zihnin içinde olup biteni göremezsin. O yüzden ben sana zihnin dışına çık diyorum. Bir dişçi kendi ağzının içinde kök tedavisi yapabilir mi? İzlemek için önce zihni bırakman gerekecek. Sorunlu zihnin içinde sorunları nasıl izleyebileceksin? Kendini izlemek için dışına çık. Sahte benliği bırakarak varlığınla buluş. Dışarıdan kastım senin bildiğin sözlük anlamından farklıdır. Ben sana dışarıya çık derken sahte benliğinle aranda mesafe bırakmandan söz ediyorum.
Amerikalı çok ünlü bir cerrah, yas ustası Uğur Koşar'ı ziyarete gelmişti. Cerrah biraz havalıydı. Burnu yükseklerdeydi ve ustayla karşılaştığında onu anlatmaya başladı. Yapamayacağım ameliyat yoktur. Yaşı kaç olursa olsun. Bir insanda kalp rahatsızlığı da olsa onu ameliyat edebilirim. Hatta kedi, köpek bile ameliyat edebilirim. Onun için Amerika'da tek olduğu söyleniyordu ve usta onu saatlerce dinlemişti. Sonunda cerrah ustaya benden yapamayacağım bir şey iste dedi. Usta gülümsedi. Çok küçük bir şey istiyorum. Kendini ameliyat eder misin? Adam şaşkındı. Daha önce hiç böyle bir şeyle karşılaşmamıştı. Şimdiye kadar hayvan, insan demeden her şeyi ameliyat edebilmişti. Ancak şimdi kendisini ameliyat etmesini birisi ondan istiyordu. Peki ama bu nasıl olacak? Ameliyat edenle ameliyat edilen aynı kişi. Cerrah ustanın ayaklarına doğru eğildi ve şimşek çaktı. Fark eden, fark edilenle özdeşleşmeyi bıraktığında sorunlar kaybolacaktır. Kendi zihnindeyken düşünceleri izleyemezsin. O zaten arıza yapmış bir zihin. O zaten hastalıklı düşüncelerle donanmış. O yüzden ben sana zihnin dışına çıkmanı söylüyorum. Eğer sen zihnin dışına çıkmayı bir kez başarırsan varlığını, bütünlüğünü, cevapları çok net görebileceksin. Çünkü sen artık sorular dünyasına ait olan zihnin dışına çıkmış oldun. Zihnin dışına çıktığında yaşayacağın hazzı tüm hücrelerinde sonsuza kadar hissedersin. Sen artık cevaplar dünyasındasın. Sorunun değil, çözümün bir parçası olman seni kendinle buluşturur. O halde yaşamın sunularını reddeden değil, her şeyi sevgiye dönüştüren bir melek ol.